Merhaba, Bir Deste Seç Tarot açılımına hepiniz hoş geldiniz. Bu açılımın ismi asıl sorunu ne, asıl derdi ne, bu kişinin sorunu ne, bunu öğreneceğiz. Bu ne demek? Diyelim ki kişi, bu arada sevgiliniz olabilir, hoşlandığınız kişi olabilir, arkadaşınız olabilir, bir aile ferdi olabilir, hiç fark etmez. Bir sorun varmış gibi görünüyor, soruyorsunuz ancak anlatmamakta ısrarcı veya da ya yok bir şey falan diyor, geçiştiriyor ama siz bir sorun olduğunu düşünüyorsunuz. Yani sizle ilgili olmak zorunda değil ama size anlatmadığı, anlatamadığı bir durumu var kişinin. Şimdi biz bu durum neymiş ve biz bu duruma yardımcı olabilir miyiz? Olmaya çalışırsak bir sonuç alabilir miyiz? Bunu göreceğiz. Şimdi burada 3 tane destemiz var. 3 desteden bir tanesine odaklanarak seçebilirsiniz. Eğer ki seçtiyseniz de burada videoyu duraklatabilirsiniz. Bu arada istediğiniz kadar odaklanma süresi tanıyabilirsiniz kendinize. Şimdi birinci desteğiyle yorumlamaya başlayalım. Şöyle ikinci ve üçüncü destemi kenara alacağım ilk önce. Evet, hadi bakalım birinci deste sahipleri hoş geldiniz videoya. Şimdi bu ilginç bir dizilim açıkçası. Şimdi ay kartı benim kestim karttı bu arada. Yani şurada baştaki kart benim kestim kart. Şimdi ay kartı burada birçok şeyi söylüyor aslında bizler için. Kişinin kafasında, yani onun sorunu asıl birazcık depresyon olabilir. Birazcık psikolojisini bozan bir şeyler olmuş olabilir. Şu anda önünü göremiyor olabilir. Önünde bir belirsizlik olabilir. Ama kişinin bir depresyon içerisinde olması veya da öyle bir ruh halinde olması, biraz daha olayların böyle olumsuz tarafını görüyor olma potansiyeli yine mümkün açıkçası. Hayalperest davranıyor da olabilir kişi. Fazla hayalperest davranıyor da olabilir. Ama ben pek zannetmiyorum dizilimde çünkü öyle bir şey görünmüyor. O yüzden hayalperestliği kesinlikle katmayacağım buraya, açık söylemek gerekirse. Şimdi yanındaki 3 karta baktığımızda Azize, değnek kraliçesi ve kılıç üçlüsü. Bu ilginç. Çünkü burada iki ihtimal var. Öncelikli iki ihtimal var. Bir tanesi, eğer ki kişinin annesinden bahsediyor olacak isek, burada hem Azize hem de değnek kraliçesiyle birlikte bir anneyle alakalı bir durum olabilir burada. Kalp kıran, bu illaki yeni yaşanmış olmak zorunda değil. Uzun zamandır devam eden belki bir şey var anneyle alakalı ve bu genel olarak bütün seçimlerine, yansıyor olabilir kişinin. Yani ben kestiğimiz ay kartıyla bunun çok daha psikolojik bir sorun, çok daha böyle bilinçaltı bir sorun olduğunu düşünüyorum. Bilinç dışı bir sorun olduğunu düşünüyorum, çok pardon. Yani kişinin böyle hani 2-3 gün önce olan bir sorun değil, tamam mı? Bilinç dışında yanlış bir kodlama belki, belki bir travma ve şu an aldığı kararları veya alacağı kararları veya da iletişim şeklini bir şekilde bu etkiliyor olabilir aslında. Yani senin sorunun ne dediğinizde aslında ben bilinç dışı bir sorun olduğunu düşünüyorum burada. Ki bu konu bir kadın figürüyle ilgili bir kere, tamam mı? Yalnız bu kadın hayatındaki anne olabilir. Anneyle alakalı bir kalp kırıklığı olabilir. Belki anne kaybı yaşadı. Şimdi aslında bir yere geleceğim. Aslında sonra gelmem lazım ama bence şu an gelmeliyim. Son kart olsa da. Bakın burada yetim kartı gelmiş mesaj kartında. O yüzden ısrarla anne mi bu diyorum. Yani bu kişinin annesi mi vefat ettiği, bu kişi annesi hayattaysa dahi yine de annesiz büyümüş gibi mi hissetti? Belki anneannesinin yanında mı büyüdü? Belki anneden yeterli sevgiyi alamadı mı? Ya da o alamadığını mı iddia ediyor? Her neyse. Ama bir yetim duygusu var. Bir yetim olma hissiyatı var. Yeterince sevilmeme hissiyatı var. Tamam mı? Yani sorun zannettiğinizden daha derin aslında kaynağı. Ben bunun 2-3 günlük bir mesele olduğunu düşünmüyorum kesinlikle. Şimdi ikinci bir ihtimal ise dedim ya burada bir kadın figürü var diye. Bir kadınla alakalı bir kırıklığı, kalp kırıklığını gösterebilir geçmişte olmuş. Mesela kişi bir kişiyle birlikteydi, biriyle benim hayatımın aşkı dediği ama bir ihanetle bitmiş ve sonuçlanmış olabilir. Bu durumda da kişinin depresyonu, kişinin bu karamsar hali de buradan geliyor olabilir mesela. Yalnız ben özellikle yetim kartıyla bu yorumu çok katılamıyorum. Yani evet, bu yorum yapılabilir mi bu dizilimden? Elbette yapılabilir. Ancak ben ilk yorumumun daha çok hani bu kılıç üçlüsünün bir aldatma değil de daha farklı bir kalp kırıklığı, belki işte özellikle yetimle birlikte dediğim gibi bir anneyle aralarındaki bağla alakalı bir bilinç dışı bir kodlamayla aslında şu anda gününüzde, şu anda sizin yaşadığınız iletişimde bu sorun meydana çıkıyor olabilir. Peki şimdi diğer kartımıza geçelim. Güç kartına. Burada da dedik ki siz yardımcı olmak isterseniz nasıl yardımcı olabilirsiniz? Yani ne yapabilirsiniz? Şimdi burada ilginç bir durum var. Güç kartı bizim için ilişki tempolarında ilişkiyi tasvir ettiği zaman bir yöneten ve bir yönetilen kişiyi temsil ediyor. Yani Eğer ki siz şu anda yardım etmek istiyorsanız bu kişiyi açıkçası besleyen, bu kişiyi onaran, tutan, kendine getiren taraf olmayı seçmeniz gerekiyor yardım edebilmeniz için. O da size resmen kendisini sizin kollarına bırakacak. En azından hayattaki bütün konularda olmasa da bu konuda. Tamam mı? Ve siz sanki onu besleyeceksiniz, onun mentoru olacaksınız. Ona böyle şefkat göstereceksiniz. O da sizin kollarınızda böyle siz onu böyle oyacaksınız, şekil vereceksiniz. O da izin verecek sizin ona şekil vermenize gibi diyebiliriz daha doğrusu. Yani efendi ve köle ilişkisi demeyelim buna kesinlikle ama ya kesinlikle değil de bunu nasıl tanımlayayım ki? Şey gibi diyelim daha çok. Bir kediniz var, kediye bakıyorsunuz, besliyorsunuz vesaire. Elbette aranızda efendi köle ilişkisi yok ancak kedi sizin bakımınıza muhtaç gibi diyelim açıkçası. <laughs> Anlatabildim mi? Bu tarz bir ilişki temposu ve dinamiği olabilir. Dolayısıyla bu alanda böyle bir yaklaşımda bulunabilirsiniz. En kötü ihtimalle daha kontrollü yaklaşabilirsiniz kişiye. Biraz daha dikkatli, biraz daha kontrollü, kendinizi de kontrol ederek, dürtülerinizi de, dilinizi de kontrol ederek yaklaşabilirsiniz. Peki sonuç alır mısınız dediğimizde gelen kartımız değnek yedilisi. Sonuç almanız çok kolay olmayabilir. Değnek yedilisinde yine de bir alınma durumu var, yine de bir savunmaya geçme durumu var. Kişi fazla alıngan olabilir her şeye. Aman aman her şeye alınıyor olabilir. Hemen her şeye savunmaya geçiyor olabilir. Sizin onun içine girmeye, sizin onun bilinç dışına böyle bir parmak sokmaya izin vermeyecek olabilir. O yüzden çok böyle onu korkutmadan yaklaşmamız gerekiyor bu konu neyse, hassas olduğu bir konu. Çok alıngan olduğu bir konuymuş gibi görünüyor bu sorun her neyse ki bahsetmiştik sorun bu olabilir diye. O nedenle onun biz rakibi değiliz de takım arkadaşıymış gibi yaklaşırsak daha iyi olabilir diye düşünüyorum. Sonuç alabilir misiniz? Evet ama böyle hani birazcık kişi de direniyor, birazcık kişi de böyle bir direnecekmiş gibi görünüyor. En azından haberiniz olsun. Şimdiden hazırlıklı olun bu konu hakkında. Şimdi geçelim ikinci deste sahiplerine. İkinci deste sahipleri hoş geldiniz. Şimdi aşıklar kartı benim kestim karttı bu arada. Başlayalım. Bu kişinin sorunu neymiş kısmıyla başlayalım.
Aşıklar kartı, karar vermenin kartı. Karar vermeye zorlanıyor olabilir kişi, karar veremiyor olabilir. Seçim yapmakta zorlanıyor olabilir. Asıl sorunu karar vermek zorunda olması olabilir. Ya da siz onu karar vermeye itiyorsanız ya da karar verememesi olabilir bir türlü. Bir türlü karar veremiyor. Bu kişinin asıl sorunu belki de bu. Hemen yanında değnek yedilisi, kupa dokuzlu ve imparator kartını görüyoruz. Şimdi burada kişide bir disiplin eksikliği varmış gibi görünüyor sanki. Kişi fazla rahat, büyütülmüş olabilir. Kişi bir baba figürüne zamanında sahip olmamış da olabilir ya da kontrol etmeyi bilen bir baba figürü olmamış olabilir. Ya belki babası bu kişinin mesela çok rahattı örnek. Aşırı rahattı ve o kişi de mesela şeyi hiç öğrenmedi. Durma noktasını ya da kararlılığı hayatta belki de hiç öğrenemedi. Veya babası bu kişiyi babayla arasındaki bir dinamikte bir sorun olabilir ya da otorite figürleriyle alakalı, lider figürlerle alakalı bir sorunu olabilir. Çünkü bu kişi sanıyorum liderlik edemiyor bence bir şeylere, öncülük edemiyor, cesaret gösteremiyor. Belki diyeceksiniz ki hayır ya çok cesur birisi. Belki içten içe öyle değil. Belki öyle görünmeye çalışıyor. Birazcık rahatına düşkün olabilir. Rahatlık alanını bırakmak istemiyor olabilir açıkçası. Ama bence kişi içten içe domine edilmek istiyor. İçten içe aslında biri gelse de onu neyi nasıl yapacağını söylesin istiyor ne yazık ki. Yani zor durumda kalmadıkça karar vermeyecek, zor durumda kalmadıkça liderlikte öncülük yapmayacak, cesaret gerektiren bir adım atmayacak belki de. Şimdi yanındaki şeytan kartında, bu arada daha günümüze uyarlayacak olsak bir başa dönelim. Şu anda babayla ilgili bir sorun da yaşıyor olabilir belki de. Yani bu da mümkün. Ya da bir karar vermesi ve öncülük etmesi gereken bir şey olabilir. İş yerinde belki atıyorum patron figürüyle ya da otorite figürleriyle alakalı bir sorunu vardır ve bunu belki size yansıtıyordur ya da yansıtmak istemediği için konuşmak istemiyor gibi bir durumda olabilir. Şimdi siz ona nasıl yardımcı olabilirsiniz dediğimiz zaman gelen kart şeytan kartlı. Disiplin, şeytan kartı, disiplin davranmanız gerekiyor. Burada disiplinli olan tarafın siz olması gerekiyor. Eğer ki ona disiplini öğretebilirseniz ya da siz kendiniz duruşunuzda daha disiplinli olabilirseniz bence kişi de size göre daha tutarlı ve daha uyumlu olabilir. Belki bunu görmek istiyor etrafındaki bir insanda. Böyle sağlamlık, disiplin, nasıl diyeyim, daha böyle tuttuğunu koparan bir karakter belki de görmek istiyor diyebilirim. Belki inatçı, anlatabiliyor muyum bu tarz bir şey? Peki bunu yaparsanız eğer sonuç verir mi? Kupa Prensi gayet de verir. Gayet de verir. Hatta kişi size içini bile dökebilir bu arada. İçini bile dökebilir. Bir noktada Sizinle gelip belki de bir şeyleri, daha önce konuşmadığı şeyleri kendine dair konuşabilir yani. Şimdi mesaj kartında The Mentor geldi. Burada şunu görüyoruz. Yani az önce verdiğim örneğe de dönüyoruz aslında yani. Kişinin sanki bir mentora ihtiyacı var hayatında. Bir lider, bir otorite figürüyle alakalı bir yanlış kodlama ya da tamamen bir kodlayamama durumu var. Yani orada bir figür eksik, bir mentor eksik hayatında. Veya da hayatındaki mentorla alakalı, bu figürle alakalı bir sorunu var şu anda. Belki patronuyla sorunu var şu anda ama size yansıtmak istemiyor. Belki konuşmuyor, belki utanıyor bundan, işte söylemek istemiyor. Her neyse. Ama eğer ki durum bu değilse de yine belki de burada mentor olarak sizi görmek istiyor belki de. Güçlü bir figür görmek istiyor. Belki ilham almak istiyor. Veya da ona bunu öğretebilirsiniz siz. Çünkü burada gelen Satürn etkisindeki şeytan kartı aynı zamanda bir öğretici. Onu disipline ediyorsun, ona öğretiyorsun bunu. Evet, birazcık zor yoldan öğreniyor olabilir ama onun iyiliği için yapıyorsunuz. Yani bunu günün sonunda öğrenmen lazım aslında. Bununla yaşamayı öğrenmelisin, bununla yüzleşmeyi öğrenmelisin gibi gibi. İlginç bir açılım oldu bu. Açıkçası bu üç destenin içindeki en ilginciydi bana sorarsanız. Umarım yardımcı olmuştur bu yorum sizler için. Şimdi geçelim üçüncü deste sahiplerine. Üçüncü deste sahipleri hoş geldiniz. Bak şimdi bu önemli, bu bayağı önemli. Niye? Çünkü çok fazla büyük arkanamız var burada bizim. Bir, kestiğimiz kart büyük arkana zaten. 2, 3, 4 tane büyük arkanamız var. Dolayısıyla bu kişinin sorunu birazcık daha majör konularmış gibi görünüyor. Tamam mı? Kestiğimiz kartla başlayalım, Aziz kartı. Şimdi bu kişinin sorunu inanmakla alakalı. Kalpten evet demekle alakalı. Veya geleneksel konularla kök salmakla alakalı ama daha çok böyle bir şeye inanıp inanamamakla alakalı sorunlar yaşıyor aslında. İnançlarıyla alakalı genel bir sorun da olabilir bu arada. Dinle alakalı vesaire bunu da gösterebilir içten içe. Ama genel olarak bir inanç, ilişkiye inanç, belki size inanıp inanmamak, kendine inanıp inanmamak ama inançla alakalı bazı sıkıntılar yaşıyor olabilir. Ki yanındaki kartlara baktığımızda ne var? Kupa şövalyesi, kupa yedilisi ve acemi. Şimdi kişi önündeki seçeneklerle alakalı adımlar atma. Belki bu seçenekler veya da belki bu kafasındaki hayaller veya da hayallerden size bahsetmekle alakalı bazı sıkıntılar yaşıyor. Çünkü burada iki seçenek var. Bir tanesi Çok toyca bir şey yapmaktan korkuyor olabilir. Yani günün sonunda bir seçim yaptıktan sonra ya da size hayallerinden bahsettikten sonra örneğin ya da sizi buna davet ettikten sonra ben böyle böyle şeyler düşünüyorum ve sen de benimle birlikte olur musun, sen de benimle gelir misin veya da benimle yapar mısın ya da benimle aynı hayalleri paylaşıyor musun mesela. Bunun çok toyca görünmesinden korkuyor olabilir. Yani ya bu da ne diyor, ne söylüyor ya falan gibi. İkincisi de bu çok yepyeni bir adım olacağı için belki kimseye daha önce böyle bir şey sormadı. İlk defa yapacağı bir şey olduğu için ekstra korkuyor olabilir kişi. İlk defa yapacağı bir şey çünkü ilk defa deneyimleyeceği bir şey. Bu şu olabilir mesela evlilik konuları. Belki de ilk defa biriyle bunları konuşacak. Veya arkadaşınızdır. İlk defa bir şeyden bahsedecektir size. O yüzden çekiniyor olabilir. Ancak kişinin burada şunu görüyoruz. Yani bir davetle alakalı bir durum var burada. Sizi sanki bir şeye davet edecek. Ya bir yere davet edecek ya kendi hayalleri ya da seçenekleri hakkında önündeki seçimlerle alakalı belki o sizden yardım isteyecek. Ben neyi seçmeliyim? Belki de bunu duymak istiyor. Yani sana güvenip bunu seçebilir miyim? Belki bugünden sonra yapacağı seçimleri aslında sizden de destek alarak yapmak istiyor. Yani belki birlikte bir yol planlamak istiyor ve sizin de aynı seçenekleri seçip seçmeyeceğinizi belki de bilmek istiyor hayatının planlamasını yaparken. Ancak dediğim gibi yani burada gerçekten inanabilir miyim ve güvenebilir miyim durumu var. Yani size ne kadar inanabilir ya da yapacağı seçimlere ne kadar inanabilir? Şimdi burada ikinci bir durum daha var. İkinci durum da şu. Sizin karşınızda çok fazla seçenek olabilir. Aşırı fazla seçenek olabilir. Yani belki siz çok seçeneği olan bir insansınız ve bu kişi daha size örnek veriyorum bu arada hiç açılmadı ve açılmaktan korkuyor olabilir. Çünkü çok fazla seçeneğiniz var ona göre ve o seçeneklerden biri o yani önemli bir seçenek mi olacak sizin için? Ya da siz onu değerlendirecek misiniz acaba gibi bir korkusu olabilir. Eğer ki bir flörtse bu kişi mesela. Bunu da görebiliriz. Ben yanılıyor muyum gibi bir süreçte de olabilir. Ama kişi sanki size bir şeyler, bir yerlere davet etmek istiyor, bir şeylerde bulunmak istiyor böyle ama duygusal anlamda. Yalnız işte asıl da sorunu burada başlıyor kişinin. Şimdi siz ona nasıl davranabilirsiniz yardımcı olmak amaçlı? Ortadaki belirsizliği kaldırabilirsiniz mesela onu korkutuyorsanız eğer, ortada bir giz varsa esrarengiz davranıyorsanız, özellikle şeyden korkuyor olabilir. Yani bir ay kartı bizim için gizli ilişkileri de gösterebildiği için hani gizli bir ilişki durumu var, hayatınızda başka biri var mı yok mu? Size dair bazı şeyleri hiç bilmiyor olabilir ve bununla alakalı durumları aydınlatmanız gerekiyor olabilir. Çünkü onun gözünde çok esrarengiz ya da konuşulmayan taraflarınız olabilir. Böyle ısrarla kapatılan, ısrarla konuşulmayan veya da onun size cesaret edip soramadığı. Dolayısıyla belki ona daha net olmaya çalışabilirsiniz kendinize dair.
Çünkü sizin belirsizliğiniz ya da belli bir noktadaki alandaki belirsizliğiniz belki de onu işte inanmakta zorlandırıyor olabilir. Size dair anlayamadığı şeyler var. O yüzden belki bir şeylerin adımını atamıyor. O yüzden belki sorun yaşıyor şu anda kişi. Peki bunu yaparsanız, daha belirgin olursanız, onu korkularından arındırırsanız, ya korkmana gerek yok aslında bak benimle konuşabilirsin falan gibi. O zaman sonuç alır mısınız? Mahkeme kartı %100 alırsınız sonuç. Alırsınız. Bu kişi zaten gönüllü ki. Bu kişi zaten dünden razı. Her türlü sonuç alırsınız net. Şimdi burada ne gelmiş? Division. Şimdi burada görüşle alakalı bir durum var. Görüş, görüş. Bu kişi önünü görmek, seçenekleriyle alakalı, önünde yaptığı planlar olabilir. Bunlarla alakalı netleşmek istiyor ve artık bir adım atmak istiyor. Yepyeni bir yola çıkmak istiyor. Yalnız siz görüş alanında bu alanı bulanıklaştıran kişisiniz. Belki bilmeden, belki istemeden belirsiz konuşmalar yaptınız. O da önünü göremiyor. Birazcık esrarengiz davrandınız, belki anlayamıyor gibi. Netleşmek istiyor. Ben önümde ne görüyorum, ne görebilirim? O görüş alanını netleştirmek istiyor. Bilgece hareketler yapmak istiyor. Çocukça davranmamak istiyor. Akıllıca hareketler etmek istiyor. Ama artık görebilmek istiyor. Bir şeyleri önünde görebilmek istiyor. Karar alma aşamasında olabilir, inanmak istiyor olabilir. O yüzden biraz böyle o da garip davranıyor olabilir. Ya bunun sorunu ne ya falan <laughs> dediğinizde aslında sorunu sizinle alakalı bazı çözemediği şeyler olabilir. Rahatlamak istiyor o kişi. Yani biraz belirginleşsin istiyor. Biraz siz daha aydınlık olun. Esrarengiz bir şey kalmasın ortada. Belirsiz olmayan bir şey kalmasın ortada. Bunları istiyor. Siz korkuyor olabilirsiniz. Sizin korkmanızdan o da korkuyor olabilir gibi gibi. Ama siz daha net olursanız, daha aydınlık olursanız o da ona net bir resim sunabilirseniz önünüzde o da çok daha net olacaktır. Çok daha rahatlayacaktır açıkçası. Ama aranızdaki bu sorunu, bu durumu her türlü çözersiniz, onu söyleyeyim yani. Bu da değişik bir açılım oldu bu arada. Ama kişinin sorunu böyle majör. Yani bir şeyler yapmak istiyor. Yani size böyle bir teklifle gelecek sanki. Bir şeylere inanmak istiyor kişi. Çok güzel. Ama görebilmek istiyor önünü bu insan. Göster diyor bana yani. Benim sorunum bu diyor. Ben önümü görmek istiyorum. Belirsizlik istemiyorum diyor yani. Korkular istemiyorum diyor. Böyle bir durum var. Umarım yardımcı olmuştur bu yorum sizler için. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.